Efendim şimdi sizi günün bu kasvetli haberlerinden biraz olsun uzaklaştırmak istiyoruz ve bir düğüne götüreceğiz sizi izninizle. Davetliler arasındaki bir baba oğula dikkatinizi çekeceğiz. Düğünü neşelendirmek için ortaya atılıp dans etmeye başlayan baba oğlun bu figürleri o kadar çılgıncaydı ki başka hiçbir davetli yanlarına falan sokulamadı.
Alkış tempo diyoruz. Evet, baba oğul alkışlar kuvvet olsun diyoruz efendim. Allah Allah.
Düğünün temposunu yavaş bulup ortaya atlayan baba oğlun dans figürleri herkesi hayrete düşürdü. Diğer davetliler bugüne kadar öğrendikleri hiçbir dans tarzını andırmayan çılgın figürleri hayretle izlediler.
Alkış tempo diyoruz.
Baba oğlun çılgın dansında kural yok gibiydi. Dakikalar boyunca akıllarını estiği gibi tepinip durdular. Bu çılgın tempoya ayak uyduramayacaklarını düşünen diğer davetlilerse kenarda kalıp sadece onları izlemekle yetindi.
Evet, baba oğul alkışlar kuvvet olsun diyoruz efendim. Allah Allah.